Arkadaşlar merhaba. Bahçe Koyunculuğa hoş geldiniz. Herkese saygılar, sevgiler. Altlık malzemesi, koyunların altına altlık malzemesi olarak e, çaktığımız odunları göstermek istedim size. E, şu gördüğünüz meşe ağacı. E, bu karşıdakiler de meşe ağacı. Bunlar iki metrelik. iki metrelik e, meşe. Bu karşıdakiler de, yani bunlar iki metrelik beşe, beşe beş, böyle beş, böyle de beş, beşe beş. Bunlar da bir metrelik. O gördüğünüz beşe beşlerin üstüne diziyoruz. Arasına bir buçuk milim e, mesafe bırakıyoruz. Bir buçuk santim yani. Bunlar da beşe beşe şöyle beş, şöyle de üç, beşe üç olarak çakıyoruz. Burada ee, ilk geldiğinde bin sekiz yüz tane beşe üç vardı. bin sekiz yüz tane beşe üç vardı. yüz elli tane de beşe beş vardı, iki metrelik. Bunlar standart bir metrelik dedik, doksan beş geldi. Yani doksan beşe düşüyormuş düzeltildiği zaman falan. Keresteden öyle şey yaptılar. Ölçü verdiler. Biz bir metrelik söyledik ama doksan beş geldi. Onlar da iki metrelik. İşte düzgünlerini ayırıyoruz. Bozuklarını çakmıyoruz. Ee, kırılacak olanları değiştiriyoruz. Kimisi hatalı tabi bu şekilde. Biraz çukurlu. Bunları kullanmıyoruz. Daha sonra lazım olduğu zaman tabii ki kullanacağız ama şu an düzgünlerini ayırıyoruz. Çünkü biraz fazlamız da var. Şu gördüğünüz gibi kenar oluyor. Yani bunları eliyoruz. Öyle çakmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu aralardaki bir buçuk santim pay veriyoruz. <clears throat> Şimdi neden bir buçuk veriyoruz? Ee, biz her yeri bir buçuk yapıyoruz. Şimdi burası bir sekiz koyunlarda, kuzularda bir buçuk olması lazım. Tabii biz bunu çakarken bir dörde düşüyor, bir altıya çıkıyor. Yani ortalama bir altı diyelim. Öyle bir mesafe veriyoruz. bir metreliğin altına iki tane beş on, şey beşe beş. Sonra kalıplar halinde çakmaya devam ediyoruz şu an. Biraz çaktık arkadaşlar. Şurada Samet orada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. onuncuyu çakıyorsun değil mi orada? O on tane orada sabit duruyor. Onu sehpa olarak kullandık. İlk başta yerde çaktık. Daha sonra burada da aşağı yukarı yirmi yedi tane falan var. Toplam yüz metrekare yere, yüz metrekare yere elli palet hesapladık arkadaşlar biz. Mesa, meşe ağacından elli palet. Yani şimdi artısını eksisini ayarlayacağız. Orasını içeriye dizmeye başladığımız zaman dizme konusunda da e, altına pirket koymayı düşünüyoruz. Yani pirket artık bitmiş. Bims diye bir şey çıkmış. Şöyle delikli. Bunun bir tanesi yirmi santime, artık kaç santim o? yirmi santim, otuz santim mi ne? Tabii bunu üst üstüne koyduğumuz zaman iki tane yirmi santim kırk santim olacak. Bu, bunun bir tanesi beş, üstündeki de beş, on santim de ee, beşe beş, on santim. Aşağı yukarı elli santim yukarı olacak. Yani yerden yüksekliği elli santim yukarıda olacak. İki tanesi kırk geliyor. Bir de tahta mesafesi var. kırk beş. beş de öyle olsa elli santim. Bu da bizim için yeterli yani. Senede bir defa temizlemeye denk gelir herhalde diye düşünüyoruz. Veyahut da bakacağız duruma göre yani ne kadar zaman içinde temizleriz bilmiyorum. Şimdi biz de ilk defa yaptığımız için bu şekilde. bin sekiz yüz tane tahta, burası yığılıydı böyle. Bayağı yüksekti. Şu an azaldı. İşte yarısını çaktık sayılır. yüz on tane tu, e, BİMS söyledik. yüz on tane BİMS söyledik ama zannedersem yanlış bir hesaplama yapmışık, yetmeyecek. Daha sonra tekrar bu BİMS'lerin BİMS'lerin e, tanesi iki lira altmış kuruş arkadaşlar. Hafif bir malzeme. Yani, yani bizim eski bildiğimiz pirketlerden hafif, öyle diyeyim yani. Bu da betondan gerçi. iki lira altmış kuruş dediler tanesine buna. Bir de bunun daha darı var. iki lira yirmi beş kuruş da öbürküsü dediler. Biz bunun genişini aldık.
Bunlarda da bin sekiz yüz tane tahta. bir metrelik. yüz elli tane de beşe beş meşe olmak kaydıyla beş bin lira gibi bir hesap çıkarttılar. yüz metrekare için. Ama özellikle meşe istedik biz. Uzun ömürlü olsun diye. Çam istemedik. Daha sağlıklı. Ee, hem de dayanıklı. Şimdi biz bir tanesini Samet Usta ile beraber çakmaya başlayacağız. Bir tane ee, bir tane şeye iki metrelik palede otuz bir tane falan gidiyor arkadaşlar. bir buçuk metre, bir buçuk santim ara verirsek otuz bir tane falan gidiyor. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Bu YouTube için de bizim için de faydası varmış. Şu kamerayı da yerleştiremedim. Evet.
Abi
Yeter mi?
beş altı tane olsa anca yeter. Fazla getirmeye gerek yok.
Yere mi koyayım?
Yok, getir abi buraya böyle. Üstüne at be, önemli değil. At üstüne ne?
Biraz önce yağmur yağıyordu arkadaşlar. Biraz ara verdik, hem yemek yedik. Saat iki buçuğu geçti. İşte kendimizi üzmeden yapmaya çalışıyoruz şu an.
Kalıplar orada önünde abi senin. Öbür tarafına git. Dizili olanlara bak göreceksin.
Öbürküsü nerede?
İkisi de oraya da yere düşmüştür veyahut da bir altına düşmüştür.
Ha, buradaymış. Baştan mı başlıyoruz? Nereden başlıyoruz? Şuradan başlıyoruz.
Buradan başlayalım. Hem çekimini yaparız. Seninki burada, benimkini alayım mı? Çıkıntılı mı?
Sen bunun şeyine baktın mı? Çaprazına.
Ayarladım mı?
Altılık çivi kullanıyoruz. Meşe olmasına rağmen biraz iyi gidiyor yani. Çam gibi. Ne kadar bazen yamulsa da gene de hızlı çakılıyor.
Ama kolay değil.
Ama çam kadar da kolay değil tabii.
Şey nerede?
İşte
Uğraşma, çıkar bu.
Tamam mı?
Ortadan tek vur be. Kenarına çok tutma istersen. Olur. Hem çatlaması azalır.
Bunlar hepsi sonradan çatlayacaklar be.
Çatlasa da çıkmaz abi yerinden. Zannetme onların sen yerinden çıkacak diye. Bir dakika altına basayım. Al bunu.
Kırılır mı?
Kırılmaz aslında da.
Kırılmaz ama abi bir şey olur.
Sıkıntı yok değil mi?
Samet kıpkırmızı oldu yine.
İkide bir habire yamuluyor. Canım sıktı.
<laughs> Yamulacak tabii be, çivi bu.
Kızıyorum.
Sıcaklık yaramadı sana içeride, ne yaptın?
Ne bileyim ben.
Ortaya bırakmadık, gidiyoruz ama en sona bıraktık.
Ben var ya böyle yapıyorum.
<laughs> Ya sen videoya takılıyorsun. <laughs> Ne, ne yaparsan onu seyrederler onlar.
Senin kalıplar var herhalde.
Kalıba da bak, tarihte ilk defa böyle bir şey kalıp vardır herhalde. <laughs> Ben fabrikada fabrikada metalden falan yaparız diyordum. Yani santimi santimine şaşmasın diye. Ama <laughs> sen yaptın bile onu. Vallahi aklımdan öyle geçti. Tahtadan hiç aklıma bile gelmedi yani. Tahta kalıp.
Şimdi normalde buna uzun olsa bu sefer kayık var ya ağaçlarda.
Şimdi oh. Heh.
Ayarlayamayacağız. O yüzden sade başlarda yapıyoruz.
Yok yok, gene böyle parça düşündüm ben de. Demirden düşündüm. Hani neden düşündüm? Hani santimini santimini orada ayarlayabiliyorsun ya.
Hmm.
Öyle düşün. İstediğin parça da var.
Şimdi metalci adam istediğini metal düşünür. Biz de ağaç düşünüyoruz.
<laughs>
Yayalım. Bir dakika.
Birleştir bunu istersen.
Yok yok, koyalım mı tamam hepsini? Birleştirmeyi yapacağım zaten de.
En sona koyalım bir tane birleştirme şöyle. Buna. Öyle gelelim oradan istersen.
Aynen.
Şunu çakalım mı?
Abi onu al ya. Daha darını koyalım hadi. Mesela şu zayıf. Bu kırılır ha.
Kırılır.
O yüzden dibine yapıyorum işte.
Esnek. Evet. Çıkıntı var mı orada?
Yok. Ya üç tane geniş koyacağım.
Koy bakalım ya. Çak bakalım bir tane. He? Tamam mı?
Bir tane daha bulabilirsen olur mu? Olmaz, o kadar geniş yok ki bizde hiç.
Bak şu önünde var bir tane. Heh o. Şu kadar mesafe var. Olur bu. Tamam. Olur olur. Olur, çakma onu.
Bir tane daha bakıyorum abi.
Bir tane daha mı geniş? Bak, bakacağım.
Hı hı. Şunu değiştirebiliriz.
Tamam.
Bu kırılmaz zaten. Böyle çok güzel ama.
Tamam.
Biz bunu dip çakmasaydık böyle çaksaymışık oluyormuş.
Çekelim abi.
Daha güzel oluyor ya.
Bunu çakalım.
Hepsini çakalım, sağlamı sökelim ya.
Çak çak.
Hayır yapma ya. Normal yapma. Normal yapma. Tek bir çıkartma. Bunu yapmak istemiyordum ama. Yaptım artık. Ben bunu göz kararı ayarlayayım.
Samet buraya da dersene. Evet arkadaşlar, durum böyle. Bir tanesini bitirdik sizlerle beraber. Şimdi bu çam olsaydı daha kolay olurdu ama meşe olsun, sağlam olsun dedik. Biraz uğraşalım dedik. Güzel oldu. Şimdi iki metreye bir metre bunlar. Bakalım aralara da nasıl ölçüler gelecek bilmiyoruz yani. Şimdi kaldırıyoruz. Bunu götürüyoruz öbür tarafa. Damımızın kapısının oraya götürüyoruz, taşıyoruz. Sonra devam ediyoruz tekrar çakmaya. Allah gönlünüze göre versin arkadaşlar. Bu ön hazırlık diyelim. Daha sonra dizerken de şu yaptığımız paletleri dizerken de damın içine tekrar videolar gelecek. Bizi takip etmeye devam edin. Videoları beğeniyorsanız beğendim tuşuna. Yeni abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler videoyu seyrettiğiniz için.